Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Eğitim Programları ve Öğretim Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Özcan Demirel'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Türk Tarih Kurumu Başkanı, Sayın Rektörler, değerli akademisyenler, Türk Dünyası'nın saygıdeğer konukları, hepinizi Türk Eğitim Derneği adına saygıyla selamlamak istiyorum. Biz sivil toplum örgütü olarak Türk Dünyası Eğitimciler Birliği'nin kurulmasında, özellikle eğitim politikalarının belirlenmesinde katkı getirmek üzere bu girişimde rol aldık. Ve inanıyoruz ve biliyoruz ki Türk dünyasının standartlarının yükseltilmesinde eğitimin niteliğinin standartlarının yükselmesinin de gerekli olduğuna inanıyoruz. Bu amaçla bu tür çalışmaları Türk dili, tarih bilinci, Türk kimliği ve Türk eğitim sistemlerinin ele alınmasıyla mümkün olacağına inanıyoruz. Bundan önceki Kadir Ali hocamızın da belirttiği gibi Birleşmiş Milletler'de yedi ülkenin bayrağı sallanırken ancak Türk dili çalışma dili olarak Birleşmiş Milletler'de yer almamaktadır. Bunun nedeni Türk dilinde birliği sağlamamamızdan kaynaklandığını belki ifade etmek isterim. Bu amaçla önce alfabe birliğiyle işe başlayıp Türk dilini iki yüz elli milyonluk Türk dünyasındaki her vatandaşa öğretmek zorundayız. Burada Yunus Emre Enstitüsü'ne muhakkak çok büyük görevler düşüyor. Bu çalışmalar yapılırken de Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Birliği'nde yürütülen bir proje doğrultusunda diller için Avrupa Ortak Standartları bağlamında bu çalışmaların yürütülmesi, benim herkesin anlayacağı bir şekilde ifade ettiğim gibi Türkçenin TOEFL'ını, yani standart bir Türkçe sınavının hazırlanması ve belgelendirme sınavlarının buradaki ölçütlere göre yapılmasının e, gerekli olduğuna inanıyorum. Bu konuda biz EFEDER olarak da e, kendi deneyimlerimizden ve kazanımlarımızdan katkı getirebileceğimize inanıyorum. Türk Tarih Kurumu'nun e, ve tarihle alanında yapılacak olan tüm çalışmalarda Bu tarih bilincini kazandırabilmek için iki yüz elli milyonluk Türk vatandaşına nasıl ulaşabiliriz? Bunun en etkin yolu eğitim olacaktır. Biz bu eğitim programlarının hazırlanması, ders kitaplarının e, yazılması ve öğretmen eğitimi konularında da katkı getirebileceğimizi diğer meslektaşlarımızla tabii ortaklaşa bu işin yapılacağına inanıyoruz. Aynı şekilde Türk kimliğinin e, üzerinde yapılan birçok çalışmalar var. Sayın Bozkurt Güvenç hocamızın da e, yapmış olduğu Türk kimliğiyle ilgili çok güzel çalışmalar vardı. Burada tabii önemli olan ben Türk'üm dedirtebilmenin yolunu eğitim yoluyla kazandırmamız gerekebilir. Türk'üm demekten mutlu olan e, insanları ortaya çıkartmamız gerekiyor. Tabii bütün bunları yaparken e, Türk eğitim dünyasındaki eğitim çalışmalarından haberdar olmamız lazım. Birbirimizin deneyimlerinden, kazanımlarından e, yararlanmamız, ortaya ortak e, eğitim politikalarının güdülmesi gerekebilir diye düşünüyorum. Bu amaçla tabii e, Sayın e, Gaziantep Üniversitesi Rektörümüz de uygun görebilirse e, gelecek yıl birinci e, Türk Dünyası Eğitim Kurultayı'nın Gaziantep Üniversitesi'nde e, düzenlenmesini öneriyor, saygılar sunuyorum.
Sayın, Sayın Profesör Doktor Özcan Demirel hocama konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere e,